Sevgili seyirciler, Süper Lig'in ilk yarısında tarihi bir puan rekoruyla lige damga vuran Konyaspor'da vatandaşlar, taraftarlar ve esnaflar ilk yarı için ne düşünüyor? İkinci yarıda ne bekliyor? Konyaspor'u soracağız. Hasan Yıldırım'la başlıyoruz.
İstediğimizin çok daha üstündeydi. Çok şükür çok mutluyuz. Çok sevinçliyiz. Komünümüzde var her zaman. Çocukluğumuzdan beri hep stat'tayız zaten. Aynı performansı inşallah olursa keşke şampiyonluk.
Konyaspor'un başarısının kulüp başkanının %99 olduğuna inananlardanım. O takımda futbolcularla beraber bir ahenk oluşturunca yani başarı zaten kendiliğinden geliyor ve buna da böyle inanıyorum yani.
Çok üst seviye bir futbol oynuyoruz takım olarak. Herkes birbirine yardımcı oluyor. Yönetim bazında da bence gayet iyi işler yapılıyor. Takım zaten iyi gidiyor. İnşallah bu sene en üst seviyede bitirmeyi hedefliyoruz. Yani şampiyonluk ne kadar olur olmaz bilmiyoruz ama en azından bir Avrupa, bir Ziraat Türkiye Kupası tekrardan yakışacağını düşünüyorum.
Şampiyonluğu elde edebileceğini düşünüyorum. Konyaspor gerçekten bizi gururlandırıyor. En büyük Konyaspor.
Konyaspor bir yana, dünya bir yana abi. Bitti. Oynayan arkadaşların eline, koluna, ayağına sağlık. Hocamıza da teşekkür ederiz. O kadar.
Yani gururluyuz Konyalı olarak, memleketli olarak. İkinci dönemde tabii şampiyon olmayı da bekliyoruz tabii.
Yani Konyaspor'un şu anda oynadığı topu Türkiye Ligi'nde oynayan bir top takım göremiyorum ben. Şampiyonluk bekliyorum açıkçası şu an.
Konyaspor tam beklediğimiz gibi, istediğimiz gibi tam yüksek bir puanla tamamladı. İnşallah Sivasspor'la da güzel bir maç yapacağız. İnşallah bizim olur. Kalbimiz Konyaspor'dan yana.
Lig başında hedefimiz bu kadar yüksek değildi yani. Normal ligde kalalım diyorduk. Ama yukarıya doğru tırmandık yani. Şimdi hedef yükseldi. Maç da kaçırmıyoruz zaten. İnşallah şampiyonluğa kadar gidecek bu yol. Hocamızı çok seviyoruz. Onu söyleyelim başta. Takımdan çok memnunuz. Tabii bir iki takviye lazım.
İlhan hocamız takım ayrı bir hava kattı. Tabii 100. yılımızdayız. Bu sene de inşallah yani şampiyonluğu bekliyoruz abi bu sene. Yani şehir olarak da buna kilitlendik.
Konyaspor gayet iyi oynadı. Bizi gururlandırdı. Şehrimizin takımı. İnşallah ikinci yarıda daha iyi performans bekliyoruz abi. İyi yerlere gelmesini temenni ediyoruz abi. Konya bizim Konya'mız.
Yani ilk yarıda gerçekten çok güzel bir mücadele, çok güzel bir çalışma. Yani takımdaki arkadaşlara hepsini destekliyoruz, hocamıza da inanıyoruz. Çok güzel bir şekilde ilerliyoruz. Sonucu da şampiyonluk, buna da inanıyoruz. Takıma güveniyoruz. Konyaspor şampiyon bu sene.
Gerçekten hocanın sistemiyle, takımın ruhuyla ama taraftarlarımızı da sahaya bekliyoruz. Bu sene inşallah şampiyonuz.
Futbolcuların özveri tavırları, teknik heyetimizin bilinçli, Sahada her şeyiyle, varıyla, yoğuyla çalışan, terinin son damlasına kadar aldığı parayı hak eden futbolcularla birlikte ilk yarıyı çok güzel, son yılların hatta son birkaç bayağı bir Aykut Kocaman'dan sonra daha daha üst seviyelerde bitirdik. Yani bu durumdan çok mutluyuz. Konyaspor'umuzu desteklemeye devam ediyoruz.
İlhan Palut yani demek Konyaspor demek şu anda öyle görünüyor. Ben İlhan Palut'un bir hemşerisi olarak onu sonuna kadar destekliyorum. Tabii ki Konya'da bizim ikinci memleketimiz. Hatayspor nasılsa Konyaspor da bizim için öyledir.
Konyaspor Ligi'nde olduğu konudan dolayı biz çok mutluyuz. İlhan Palut hocamıza her şeyden önce tebriği o hak ediyor. İnşallah birkaç transferle daha güzel yerlere geleceğine inanıyoruz. Bu takım şampiyon olur.
İnşallah şampiyon olmayı umut ediyoruz. Her zaman arkasındayız hocamızın ve camiamızın.
Eskiye nazaran gayet iyi bulduk. Çok başarılı gidiyorlar. İnşallah ikinci yarıda ilk yarı gibi başarılı olur. Hocamızı, futbolcuları canı gönülden tebrik ediyoruz.
Evet, esnaflarla röportajlarımız devam ediyor. İlk yarıyı sormaya devam ediyoruz. Yine çok değerli koyu bir Konyaspor taraftarımız bizlerle beraberler.
İlk yarımız çok iyi. Yani Anadolu kulüpleri de olsun artık yani. Anadolu Kartalı olsun yani. Konyaspor'un her zaman olduğu gibi yine yanındayız. İkinci yarı için de inşallah çok iyi şeyler olacağını ümit ediyoruz. Forma detaylarımızı seviyoruz. Yani Konyasporluyuz. Arkadaşlarımız kendileri, müşterilerimiz. Geliyorlar tabii, zaman zaman geliyorlar yani.
İlk yarı harikaydık. İnşallah ikinci yarıda da şampiyonluk yolunda ilerliyoruz. Şampiyon olacağız, ona inanıyoruz inşallah hep beraber.
Şampiyon Konya.
Öncelikle şunu söyleyeyim. Yense de yense de biz ölümüne Konyasporluyuz. Şehrimizin takımı her zaman 90 dakika ve içeride dışarıda her zaman destek yiyeceğimizi herkes biliyor zaten. Simi olarak da tanınıyoruz. Gerek tribünlerde, gerek sokaklarda, gerek sosyal medyada olsun. Konyaspor'un şu anki gidişatından oldukça memnunuz. İnşallah daha iyi yerlere geleceğimizi de umut ediyoruz. İnanıyoruz, başaracağız. Buradan söylemek istediğim tek şey şampiyon Konyaspor demek istiyorum abi.
Arkadaşım dediklerine katılıyorum. İkincisi Konyaspor'umuzun bugüne kadar sergilemiş olduğu en güzel yıllardan geçiyoruz. Umarım ki bu başarıların devamını yıllar boyunca sürmesini istiyoruz. UEFA'da, Türkiye şampiyonlukları ne olursa olsun her zaman Konyaspor'umuzun arkasındayız. İyi günde kötü günde her zaman Konyaspor.
İlhan Palut çok iyi Mustafa abi. Mükemmel. İnşallah başarıların devamını diliyoruz. Takipteyiz. İnşallah iyi gider. İkinci yarı inşallah şampiyon olacağız 100. senede. Bakalım hayırlısı.
İşte önceki yıllara nazaran gayet güzel buldum. Bunda benim kendi görüşüm hoca faktörü. Genç bir hocayla çalışılması bayağı bir faydası oldu. Önceki yıllar çok hoca değişikliğinden dolayı bayağı bir zorluklar, sıkıntılar çektik. İkinci yarı birinci yarıya nazaran biraz daha farklı olur, zorlu geçecek. Çünkü küme düşme olayları olacak. Sıkıntı olacak.
Konyaspor diyorum yani hiç ilk olması, ilk 3 olması, ilk 5 içinde bitirir diyorum. Benim görüşüm o. Önceki yıllara bakaraktan.
Başka bu seyircinin yani bu maça gitmesi için daha bu takımın ne yapması lazım? Aşağı yukarı 30-35 senedir biz bu stadlarda maça gidiyoruz. Kar, yağmur, çamur hiçbir şey demedik Eskişehirlere, ta Hopalara kadar, şeylere kadar gittim, Siirtlere kadar gittik deplasmanlara. Ama şurada evimizde stadımız mis gibi, yukarıdan ısıtması var. Evet ben biraz hastalandım ama kimse gelmiyor ya. Yani bilmiyorum nasıl getireceğiz bu seyirciyi bu sahaya.
Takımımız ilk yarıyı çok güzel geçirdi. Beklediğimizin üstünde bir performanstı kadromuza göre. Ben kadromuzu yeterli bulmuyordum ama İlhan hocamızla beraber çok güzel bir ilerleyiş sergiledik. Ama taraftar olarak gerekli desteği vermediğimizi düşünüyorum. Gerekli desteği verirsek bu takım daha da yükseklere oynayacağına inanıyoruz.
Konyaspor'umuzun sonuna kadar arkasındayız.
İkinci yarıda gerçekten Konyaspor'dan iyi bir performans bekliyorum. Bu sene gerçekten çok iyi. İkinci sıradalar. İnşallah o sırayı bozmazlar. İnşallah şampiyon olur bu sene. Fenerbahçeliyim normalde. Fenerbahçe beni kanser etti. Konyaspor'a döndüm. Konyaspor gerçekten çok iyi, iyi gittiği için Konyasporluyum bu sene. Bu sene şampiyon olursa her zaman.
Tekrar mı döneceksin?
Şampiyon olursa her zaman.
Yarıda Konyaspor çok güzel ve harika bir oynayış. İlhan Hoca'ya da çok teşekkür ederiz. İlhan Hoca normalde gerçekten takımı daha üst sıralara taşıyacağına eminim. Güvenimiz de sonsuz. İnşallah yani ligi şu an ilk yarısını ikinci bitirdik. Yani ligin sonunda da bir şampiyon olarak Konyaspor'umuza yakışır diyoruz.
Takım mükemmeldi ilk yarı. Çok çok iyiydi. Hala takımda düzelmeler var. Hırs var ve başkanımızdan Allah razı olsun. Teşekkür ederim. Genç bir başkan ve bunun yanında çok şahane bir teknik direktörümüz İlhan Palut Bey ve ikinci yarı daha iyi olacağımızı düşünüyorum. Ama Konyalı lütfen, Konyalı lütfen destek. Maddi yönden, manevi yönden destekleyelim ki takımımız bir yerlere gelsin. Konya'mızda aslında dışarıda seyirci kalması gerekirken biz içeriği dolduramıyoruz kardeşim.
Güzel bir ilk yarıydı. İkinci yarıda daha da iyi, güzel hedeflere ulaşacağından şüphemiz yok. İnşallah başarıların da devamı gelir.
Şimdi öncelikle biz yıllardan beri Konyaspor'u zaten takip ediyoruz. 2005'ten itibaren bizim 500 tane bilet koleksiyonumuz var. Yıllardan beri beklediğimiz, Konyaspor'dan beklediğimiz performansı, o içimizde ukde kalan performansı bu sene aldık abi. Ben buradan Konya halkına ve Konyaspor taraftarına sesleniyorum. Abi şu 61'in yarısı kadar itekleyelim şu takımı. 61'in yarısı kadar. 61 tökezleyecek, 42 ensesinde diyorum, itekleyelim.
Buradan herkese selamlar.
Tüm yönetim, futbolcular, teknik hocamız olmak üzere hepsini tebrik ediyoruz. Konya'mız futbol şehri. Konya büyük bir camia. Allah'ın izniyle büyük taraftarımız da ikinci yarıda daha büyük destek, daha büyük heyecanla bu takımı ayakta tutacaktır. Dolu dizgin gidiyoruz. Bu bir süreç. İnşallah ikinci dönemde de bu süreci layıkıyla futbolcularımız yerine getirecektir. Biz artık şampiyon olmak istiyoruz. Bu şehrin hayalleri var. Bu şehir ısrarla meydan okuyor. Bunu da tüm Türkiye'ye gösterdi. Taraftara buradan çağrımız ikinci yarı çok daha güçlü, çok daha istekli stadı doldurmak. Allah'ın izniyle de artık bu şehrin ihtiyacı olan şampiyonluğu, böyle de bir sloganımız var. Bu şehrin ihtiyacı var şampiyon olmaya. İnşallah bunu da başaracağımızı tüm camia olarak düşünüyorum. Buradan özellikle İlhan hocamıza da tebriklerimi, teşekkürlerimi sunuyorum. Allah'ın izniyle şampiyon olacağız. Buna yürekten inanıyorum.
Konyaspor şehire layık oldu ama şehir Konyaspor'a layık olmadı. Tribünler boş. Yani illa bu takım küme düşme potasında olacak. Son haftalarda gidip destek vereceğiz. Böyle mi olacak? Bakıyoruz Trabzonspor full oynuyor. Diğer takımlara bakıyoruz neredeyse full oynuyor. Ama Konya'da Konyaspor'a seyirci olarak gereken destek yok.
İlk yarı çok güzeldi Konya. Tebrik ediyorum Konyalı olarak. Çok güzel oyun oynuyor. Çok memnunuz, mutluyuz. Başarılarının devamını bekliyoruz. Daha da güzel olacak Konya'mız.
Takımımız birinci haftadan 19. haftaya kadar çok müthiş şekilde mücadele etti ve skorları yakalama şansını buldu ve ikinci yarıda İlhan Hoca tarafından takımımız iki defansımız daha net olursa çok büyük pozisyonlara girme teşebbüsüne gidiyoruz. Fatih Özgökçen Başkanımız taraftar yetkilimizin birine forma verdi. Takımımıza 2021-2022 sezonunda tüm başarılar Konyaspor'umuza gelsin. Ne Konyaspor'muş be! Maşallah, maşallah, maşallah.
Konyaspor'umuz iyi başladı. İyi yerde tamamladı ikinci sırada. İyi yerde bitirdiğimize elhamdülillah yani şükür yani.
Valla bu yıl çok mutluyuz. Konyaspor'umuzu gönülden teşekkür ediyoruz. Hiç ummadığımız sonuçlar çıktı karşımıza. Valla işimizi gücümüzü bırakıp şu anda Konyaspor'u takip ediyoruz. İlk yarıda gösterdiği performansı ikinci yarıda göstermesini rica ediyorum. Başkanımıza teşekkür ediyorum. Futbolcularımıza teşekkür ediyorum. Futbolcular özellikle İlhan Palut'a çok çok teşekkür ediyorum. Futbolculara güvendiği için, onlara saygı duyduğu için, onları son derece iyi motive ettiği için ve Konyaspor'u bu yerlere getirdiği için Konyaspor'a çok teşekkür ediyorum. İkinci yarıda başarılarını diliyorum.
Konyaspor'umuz ikinci sırada bitirdi ama taraftarımız fazla ilgi göstermiyor maça. Taraftarlarımızdan ilgi göstermesini istiyorum. O stadı 42 bin kişi doldurmasını istiyoruz. Ben her maça gidiyorum. Burada kestane satıyorum. Kestane sattığım halde yani kısıtlı da olsa her maçına gidiyorum. Taraftarlarımızı 42 bin kişi Konyaspor maçına bekliyoruz. Konyaspor'umuzu da ikinci yarı bu performansından biraz daha üstün 2-3 takviye ile de daha güzel olacağına inanıyoruz. Konyaspor bu sene inşallah şampiyon olacak Allah'ın izniyle. Çekemeyenlere de buradan selam olsun.
Konyaspor'un ekmeğini yiyip de bu Konya'da gidip ondan sonra Konyaspor'un ikinciliği şöyleydi böyleydi deyip yorum yapmasınlar. Konya'nın ekmeğini yiyip ihanet etmesinler. Konya şampiyon. Bu sene Konya şampiyon. Bütün taraftarları bekliyoruz.
Röportajlar sırasında yine her taraf yeşil beyaz olan bir dükkanda kendimizi bulduk. Sevgili Bilal abimiz buradaymış. Kendisiyle de tanışma fırsatı bulduk.
Konyaspor'u ken gözlerden korusun Allah. Süper gidiyoruz şu anda. Yani bayağı bazı insanları yanılttı ama yani dış etkenlerden eğer önümüze engel olmazsa Allah'ın izniyle şampiyonluk şansımız bile devam ediyor. Doğru mudur başkanım?
Evet. Son 16 turuna yükseldi. Yine kupada da iddialı bir şekilde devam ediyor. Aslında tam olarak Konyaspor için bir rekorlar sezonu diyebiliriz.
2 tane, 3 tane, 5 tane kupamız olsun tabii isteriz. Ama ben Süper Lig'de bir şampiyon olalım. Benim için daha birinci planda.
Yine dükkanda da her taraf yeşil beyaz. Yine Ömer Ali Şahinler detayında görüyoruz Başakşehir'den.
Konya'mızın kendi çocuğu tabii. <laughs> Yani gurur duyuyoruz. İnşallah başarıların devamı da gelir.
Yani geç plan kaldı, yakışıyor Mustafa. Gerçekten yakıştı. Başarılar Konyaspor'umuz.
Evet, yine şehrin artık merkezi noktalarından bir tanesi ve yine Konyasporlu bir abimizi gördük. Dikiş makinesi üzerinde de Konyaspor bayrağı var. Yürekten bağlı olduğunu gördüğümüz bir abimiz.
Ben bu kadar beklemiyordum ama yani o kadar mutluyum ki bize bir yani 2022 yılı hediyesi oldu yani. Konyasporluyuz yani. Sonuna kadar inşallah. Ölünceye kadar da Konyasporluyum. Ben 63 yaşındayım. Gerçekten söylüyorum, 11 yaşından beri Konyasporluyum. Eski Konyasporluyum. Siyah beyaz Konyasporluyum. Yalnız şu anda tek takımımız var. Konyaspor'dur, yeşil beyazdır.
Yine bir esnafımızın yanındayız. Her taraf yeşil beyaz. Yine tabeladan tutun da yukarıdaki bölüme kadar.
İkinci yarı bir iki takviye daha yaparsak daha iyi olur inşallah. Başarılarını dilerim.
Her maçımız ayrı bir heyecan yaşadık. Bu vesileyle mutlu olduk. Ben bu dönemde hastanede geçirdim 2 ayı. Konyaspor'la moral buldum. Adeta hastanede yani bize ilham kaynağı oldu. Gerçekten Allah razı olsun, hepsinin ayaklarına sağlık. Güzel bir hava, güzel bir atmosfer yakaladık. İnşallah bunun da bozulmasını istemiyoruz. Konya olarak, Konyalılar olarak her zaman Konyaspor'umuzun arkasındayız, yanındayız. Yeter ki onlar bize böyle başarılar, böyle mutluluklar yakalasın. Biz de elimizden gelen desteği her zaman vermeye hazırız Allah'ın izniyle.
Şu anlık iyi gidiyor abi İlhan Hoca ile birlikte. Takım da gidiyor. Şampiyon oynuyor. İlk yarı bitti. İkinci yarı başlıyor şimdi. Yani ümidimiz var. Bu yıl şampiyonluğu oynuyoruz.
Kenetlenmiş bir Konyaspor var sahada. Bunları yansıtıyor karşı tarafa da. Onları yansıtıyorlar. Ligin ikinci yarısında da inşallah şampiyon olacağız. Konya bu sene şampiyon inşallah. Forma, atkı hepsi var yani. Biz Konya çocuğuyuz, Konyasporluyuz.
100. yılını geçireceği tarihi sezonla tarihi bir başlangıca imza atarak start veren Konyaspor, ligin ilk devresini 39 puanla ikinci sırada tamamladı. Yeşil Beyazlar bunun yanı sıra Ziraat Türkiye Kupası'nda da adını son 16 turuna yazdırmayı başardı. Bizler de bu başarının ardından Konya'da sokaklara inerek taraftarımıza, vatandaşlarımıza ve esnafımıza Konyaspor'un ligin ilk devresini nasıl bitirdiğini sorduk. Konyaspor için her şey yolunda ama tek eksik taraftar.